Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı, Isparta ve ülke gündemine ilişkin sorunları Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşımaya devam ediyor. Milletvekili Halıcı, Milli Eğitim bütçesinin görüşüldüğü Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda söz aldı. Halıcı'nın gündeminde eğitimdeki fırsat eşitsizliği vardı. Milletvekili Halıcı, iktidarın kar odaklı, çocukları müşteri gören yaklaşımı yüzünden eğitimin artık parası olanın ulaşabildiği bir ayrıcalığa dönüşmüş durumda olduğunu söyledi.
Bugün burada Türkiye'nin geleceğini, yani Milli Eğitim Bakanlığı bütçesini konuşuyoruz. Ama ne çağdaş eğitimi konuşabiliyoruz ne de eğitimde fırsat eşitliğini. Çünkü A K P iktidarının kar odaklı, çocuklarımızı müşteri gören yaklaşımıyla eğitim artık bir kamu hizmeti değil, parası olanın ulaşabildiği bir ayrıcalığa dönüşmüş durumda. Tam da Milli Eğitim Bakanlığı bütçesini görüştüğümüz bugün yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü. Ama biz milyonlarca çocuğu nasıl okul dışına ittiğinizi, yarattığınız sefalet düzeniyle çocukların neden okula aç geldiğini, yine yarattığınız sömürü çarklarıyla çocukların nasıl atölye ve fabrikalarda can verdiğini konuşuyoruz maalesef.
Halıcı, bu ülkenin çocuklarının okullarda olması gerekirken denetimsiz atölyelerde çalıştırıldığını öne sürdü.
TÜİK verilerine göre ülkede her gün ekmek ve makarna tüketen çocukların oranı yüzde altmış iki. Her gün et, tavuk ve balık yiyen çocukların oranı ise sadece yüzde on iki. iki bin on yedi iki bin on sekizden beri ortaokuldan mezun olan ama ya liseye kayıt yaptırmayan veya yaptıramayan öğrenci sayısı her geçen gün artıyor. Peki bu çocuklar nerede? Sokakta mı? Atölyede mi? Maden ocağında mı? Tarlada mı? Dilovası'nda on beş, on altı, on yedi yaşındaki çocuklarımız maalesef yanarak öldü. Şanlıurfa'da on dört yaşındaki bir çocuğumuz kompresörle öldürüldü. Isparta'da Turhan Karabulut kendi ilimde on altı yaşında traktör hidroliği tamir ederken Haziran iki bin yirmi beşte maalesef hayatını kaybetti. Bu ülkenin çocukları okulda olması gerekirken denetimsiz atölyelerde çalıştırılıyor, ölüyor ve öldürülüyorlar. Vatanın dağlarında, bayırlarında, kırlarında, hatta en ücra yerlerinde kendi başına açıp solan çiçek bırakmayacağız diyordu efsane Milli Eğitim Bakanımız Hasan Ali Yücel. Bugün çiçeklerimiz daha açmadan koparılıyor. Kimi yoksulluğa, kimi tarikat yurtlarına, kimi suç örgütlerine, kimi de paslı bir makinanın altına terk ediliyor maalesef.